Sevgili seyirciler, şimdi sırada Van'ın O S B, biliyorsunuz O S B'nin seçimleri yaklaşıyor. Diğer dernek S T K seçimleri de e, haftada bir iki seçim oluyor. Sizlere aktarmaya çalışıyoruz. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Van'da kurulan organize sanayi bölgesinde seçime sayılı günler kaldı. on dokuz Şubat Cumartesi günü yapılacak olan seçimde mevcut başkan Mehmet Aslan ve eski başkan Şemsettin Bozkurt yarışacak.
Kentin önemli sanayi kuruluşlarını bünyesinde bulunduran Van Organize Sanayi Bölgesi'nin genel kurulu on dokuz Şubat Cumartesi günü yapılacak. Van'ın en büyük organize sanayi bölgesi olan Van O S B'de sanayiciler on dokuz Şubat Cumartesi günü sandığa gidecek. Seçimlerde iki yüze yakın sanayicinin oy kullanması bekleniyor. Yoğun bir katılım ile yapılması beklenen seçimde Mehmet Aslan ve Şemsettin Bozkurt yeniden başkan olmak için aday oldu. Van'da hemen hemen tüm odalar seçim sürecini tamamlarken Van Organize Sanayi Bölgesi'nin seçimi ise on dokuz Şubat Cumartesi günü gerçekleştirilecek. Yapılacak olan seçime sayılı günler kalırken başkan adayları ise bu kapsamda çalışmalarını yoğun bir tempoda sürdürüyor. iki bin on yedi yılında yapılan seçimlerde mevcut başkan Mehmet Aslan ve eski başkan Şemsettin Bozkurt bir kez daha karşı karşıya gelmişti. O dönemki seçimde mevcut başkan Aslan altmış sekiz oy alırken Bozkurt ise altmış iki oy almıştı. Mevcut başkan Aslan seçimi altı oyluk farkla kazanmıştı. on dokuz Şubat Cumartesi günü yapılacak olan seçimlerde kimin kazanacağı merak konusu oldu. Organize Sanayi Bölgesi seçiminin büyük heyecan içerisinde geçmesi bekleniyor.